Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün yine sizlerle çok farklı bir çalışmayı paylaşmak istiyorum inşallah. Öncelikle Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün sizlerle bir atkı çalışması yapacağız. Yani bu bildiklerimizin dışında bir çalışma arkadaşlar. Bildiklerimizin dışında bir atkı olacak inşallah. Şöyle cepleri var arkadaşlarım, bakın. Şöyle uçlarına da pompon koydum. Her iki tarafta da ve kapşonumuz var arkadaşlar. Evet, sürpriz yumurtamız gibi bakın buradan çıktı. Şöyle bir kapşon yaptım. Daha sonra da atkı olarak şöyle uzattım arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzel Asya'm için yaptım. Sizler de dilediğiniz kişilere yapabilirsiniz. Şimdi bunun modelimin nasıl yapıldığını hemen geçmek istiyorum. Arkadaşlarım öncelikle şöyle tutayım. Kapşon kısmından başlayacağız. Kapşon kısmını yaptıktan sonra buralardan ip takarak şuralardan ip takıyoruz ve buradan devam ediyoruz örmeye. Sonra yeteri boyuta geldiğinde şöyle kesiyoruz. En uca geldiğimizde kenarlardan keserek arkadaşlarım böyle tamamlıyoruz. Üçgen biçimine getiriyoruz. Daha sonra da cep kısmını yapıp ekliyoruz. Şimdi bunda bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben bu modelimde iki tane farklı ip kullandım arkadaşlar. Bu modelin esas gösteren kısmı o bence. Şimdi hemen kapşon kısmından ve iplerimden başlayarak sizlere anlatayım arkadaşlar nasıl yapıldığını. Öncelikle şöyle pek marka vermiyorum ama Himalaya'nın şöyle düz ipleri var arkadaşlarım. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Ondan alabilirsiniz ya da evde varsa o da önemli değil. Şöyle bir de kadife ipim var. Şimdi bundaki tek şey ipimizin birinin ince, diğerinin ise kalın olması. Şöyle hemen başlayalım. 3 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar modelimiz. Ben 20 tane takacağım. Daha sonra siz dilediğiniz kadar büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi şöyle iplerimizi takarak, yani ilmek ilmek toplayarak başlayalım arkadaşlar.
Yani çok kolay bir model. Şu anda yapacağımız model çok kolay. Birkaç tane böyle tiyosu var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20 tane ilmek anlatmak için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlarım ilk sırayı normal arkadan, ipim arkada düz bir şekilde örüyorum. İpimizi hiç öne almıyoruz arkadaşlar bu modeli yaparken. Sürekli arkadan ve bu şekilde haroşa şeklinde örüyoruz. Hemen hızlı hızlı yapalım ki eğer hızlı gelirse arkadaşlarım oynatma hızından derecesini biraz düşürürseniz rahatlıkla anlaşılır ki bu kolay zaten. Hani burası çok kolay olan bir şey olduğu için böyle hızlıca geçmek istiyorum. Şimdi önemli olan bağlantı yerleri arkadaşlar. Şimdi diğer ipimi alıyorum. İkinci, üçüncü sıramda diğer ipimi aldım. Bakın kadife ipimi takıyorum. Ve onu da aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Hepsi arkadan alarak ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Şu anda kapşon kısmını yapıyoruz. Kapüşon mu kapşon mu o da tam bilmiyorum ama kapşon diyelim daha kolay olsun. Hepimizin bildiği gibi. Şöyle arkadaşlarım bakın aldım, örüyorum. Şimdi bu sırada <clears throat> şöyle <clears throat> kenar ilmeğimi alıyorum. Diğerlerini bakın 3 tane ilmeği, 3 tane ilmeği aldım. İçinden 3 tane ilmek çıkartacağım. Bu birinci ilmeğim. Üzerine alıyorum. 2 ve 3. ilmeği çıkartıyorum. Bu bütün sıraya bu şekilde uygulama yapıyorum arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde örüyorum. Bakın buralar oluyor. Şu kısımlar oluyor. Şimdi böyle hepsini örelim. Kış geliyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen iplerimizi, şişlerimizi alalım. Başta da söylediğim gibi kendimize ya da sevdiklerimize örelim arkadaşlar. Çok güzel bir duruşu var. Şöyle daha önceden bir de cepli şal yapmıştım. Tunus işi olarak yapmıştım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapalım istedim. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Kadife ipimi bıraktım. Diğer ipimi alıyorum. Ve onunla yine normal olarak yani ipimi arkada bir şekilde örmeye devam ediyorum.
Bu kısmı zaten model kısmı çok kolay arkadaşlarım. Sadece şeyi nasıl ekleneceği, yani yapımı çok kolay aslında bunun. Sadece ekleme yerlerini nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın, gittim geldim normal düz ipimle tekrar kadife ipimi alıyorum. Kadife ipim ile bir sıra gittikten sonra bir sıra gittim. Şimdi burada yine az önce yaptığımız gibi 3 tane ilmeğin içerisinden 3 tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, aldım üzerine, tekrar yapıyorum. Önce içinden çıkartıyorum bir tane, sonra üzerine alıp tekrar bir tane daha çıkartıyorum. Bunu bu şekilde yapacağız. Şöyle aldım, çıkarttım. Çok çabuk çoğalıyor. O da büyük bir rahatlık oluyor. Şöyle yaptım. Şimdi tekrar diğer ipimi geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlarım, bakın bu 9 yaşında bir kızım için yapıldı. 9 yaşındaki. Burada burayı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu kadar bir Sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 sıra yapmışım arkadaşlar. Bu şu yaptığımız sıradan 17 sırayı tamamlıyoruz. Tabii ki hani 9 yaşındaki bir çocuğa olması için. Dediğim gibi bu ayrıca şeyi de önemli arkadaşlarım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de bu şekilde gidecek. Yani aşağıya doğru şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 taneymiş arkadaşlar. 27 ilmek yani bu tarafa gidecek olan. Şimdi onu daha sonra yaparız. Öncelikle şu şekilde uzun bir parça örüyoruz arkadaşlar. Şöyle, yani bu yaptığımız işlemi hem baş hem boyun kısmı yetecek derecede örüyoruz. Şöyle hemen birkaç sırada bize yapsak yeter. 5-6 sıra yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle. Çünkü biz küçük bir parçada göstereceğiz. Hemen hızlı hızlı örelim. Fazla zamanınızı almış olmayayım arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Gevşek gevşek alın. Yani sıkmayın kendinizi, örgünüzü. Modelimiz tersten kuruluyor. Ön tarafın bu tarafı oluyor. Diğer tarafı da aynı. Gerçi çok bir fark yok ama bu tarafı daha çok hoşuma gittiği için bu tarafı kullandım ben. Hemen 3 tanesinin içerisinden 3 tane çıkartıyoruz. Şöyle. Hemen diğerine geçiyorum.
Diğerini de aynı şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Bir sıra daha yapıp daha sonra nasıl birleştirildiğini görelim arkadaşlarım. Şöyle hemen kadife ipime geçiyorum. Birleşim yerini de özellikle paylaşmak, göstermek istiyorum sizlere. Üst tepe kısmının. Şöyle yaptık. Bakın bu tarafı da ön taraf olarak kullanabilirsiniz. Ama diğer taraf biraz daha benim hoşuma gittiği için orayı kullandım. Şöyle yaptık hemen. Tekrar bir daha. Son olarak bunu da yapıyorum. Ve diğer ipimle devam edeceğim. Şimdi kadife ipime ihtiyacım kalmadığı için onu keseyim. Ve sarı ipim ile arkadaşlarım şöyle örüyorum.
Bu yüksekliği tamamıyla elde ettikten sonra bakın burası şurası oluyor arkadaşlar. Şöyle şu kısım oluyor. Şu anda yaptığımız burası oluyor. Şimdi bakın böyle geldim. Yine örerek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. Bir tane bu tarafa, bir tane bu tarafa. Bakın geldim. Şimdi ikisini birlikte alıyorum. Tam orta yerim burası. İkisini birlikte aldım, ördüm. Sonra buradan alıyorum. Bu tarafa aktarıyorum. Buradan da bir tane daha aktarıyorum. Bir tane örüyorum. Buraya aktarıyorum. Sonra bunu aktarıyorum. Bir tane örüyorum. Aktarıyorum. Bunu aktarıyorum. Bir tane örüyorum. Aktardım. Bunu da aktardım. Bakın burası tam şu kısım oluyor. Bir tane ördüm yine. Aktardım. Bunu da aktardım. Tekrar yine bu şekilde hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Ve bakın son 3 tane kaldı. Onu da aynı şekilde aktarıyorum, aktarıyorum. Ve böylelikle kapşonunu elde etmiş oluyoruz. Burayı keselim. Şöyle kesip kapşonunu tamamlamış oluyoruz. Bunları daha sonra içerisine alırız. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir kapşon elde etmiş olduk. Bu da minyatürümüz. Şimdi ipimizi alıp şu kısımlardan şurası şeye yeterli derecede diye düşündüğümüz zaman şöyle bir tane tığ alayım. Şunları içeriden sıkılaştıralım ve içeriye çekelim. Şöyle biraz yapsak yeterli göstermek için. Zaten onu siz hani yaparsınız, düzgün bir şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu şekle getirdikten sonra bakın kapşon kısmımız bu tarafımız oldu. Şöyle tuttuk. Bunu tabi boyutunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Kime yapacaksanız. Şimdi şuradan şu şekilde tutuyorum.
Şu şöyle almam zor olduğu için arkadaşlar bakın şu şekilde almakta zorlanıyoruz. Bu olmaması için hemen, yani kolay yapabiliyorsanız sıkıntı yok. Şöyle bir tane hemen zincirle sabitledim. Şöyle şişime takıyorum. Bakın yine ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Her birinden bakın şöyle şu aradaki her birinden 3 tane ilmek çıkartmam gerekiyor ki sayılarımız eşit olsun. Şöyle tutayım. Şöyle. Şimdi bakın 3 tane yapmış olduk. Kenarım ilmeğim zaten duruyordu. Şimdi şöyle rastgele 1 2 ve şöyle alalım 3. Bu şekilde bakın tam bu şekilde yapıyoruz. Bir tane de kenar ilmeği için alalım. Yani iki tanesini buraya takmış oluyorum. İki de zaten kafa kısmına kalıyor. Şöyle hemen devam ediyorum. Yine devam ediyorum. Geldim. Şimdi kadife ipimi takıyorum. Ve kadife ipimle bir sıra ördükten sonra yine üçlü bağlamalarımı yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bakın bu taraf düzdü. Yine aynı şekilde o görüntü buraya, bu tarafa geçecek. Şöyle üçünü bir toplayalım. Üçünü de bir alıyorum. Ve bu ipimle tamamlamış oluyorum. Bu da yeteri boyuta gelince arkadaşlarım şöyle bir sıra daha yapalım. Yine aynı modeli burada da devam ettiriyoruz. Şöyle aldım.
Tekrar kadife ipimle geçiyorum. Bir sıra daha yaptıktan sonra, yani bir tane daha çiçek yaptıktan sonra azaltmalara başlayalım. Bu da anlaşılmıştır diye düşünüyorum. 3 tanesinden bir tane önce, sonra 2 tane daha çıkartıyorum. Ve diğer ipime geçiyorum. Şimdi şu kısmı yapacağız. Şu kısmı şöyle ikisini birlikte alıyorum. Bir örüyorum, örüyorum. Her sırada bir tane kestim yani arkadaşlar. Şöyle aldım, geri dönüyorum. Burada da aynı şekilde ikisini bir aldım kenardan ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yine aynı kadife ipime geçiyorum. Kadife ipime geçerken de yine bir tanesini kestim. Dönüşte bir tanesini daha kesip bakın şöyle kaldı zaten iki ilmeğim. Oradan şu şekilde alalım ki hani düzgün dursun. Şöyle. Ve en son olarak bakın burada kadife ipim ile tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Şöyle. Zaten buraya daha sonra hepsini topladım. Bakın burada 3 tane kalıyor. Şimdi 2 tane olduğu için bu şekilde oldu. Şöyle biraz daha aşağıya inecek tabi. Sonra bunu buradan keselim. İplerimizi kesiyoruz. Ve bakın şöyle oluyor. Şimdi cep kısmı da zaten çok kolay. Cebini de ayrıca yaptım ve ekledim arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bir sıra, yani yine aynı şekilde gidiyoruz geliyoruz ama bu defa şey yapmıyoruz. Nedir o? Şu üçlü üçlü bağlamaları yapmıyoruz. Yine bir sıra kadife, bir sıra, en son cebin ağzına geldiğimizde bakın tam şurada bir sıra yaptım ve bunu şeye ekledim arkadaşlar. Tam bu üçgenin şu kesim yerine geldim ve oradan ekledim. Bunların büyüklüğünü dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki de, istediğiniz gibi, istediğiniz ölçülerde. Daha sonra işte pompon yapıp buralara Ve uç kısımlarına ekledim. Şöyle bir daha yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın arka boyun kısmı da tamamen kapanacağı için gayet güzel kullanışlı bir şal yapmış oluyorsunuz. Şal, atkı, artık ne derseniz ondan yapmış oluyorsunuz. Evet, bugünlük de arkadaşlarım Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.